Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde bin beş yüz metre yükseklikteki Hurman Çayı kenarında yetişen ters laleler görülmeye değer. Kahramanmaraş'ın kent merkezine yüz yirmi altı, ilçe merkezine yirmi beş kilometre mesafedeki Tanır Mahallesi kırsalında bulunan Hurman Çayı boyunca dik vadi yamacında mikroklimal iklimde açan ve üç haftalık ömrü olan ters laleler halk arasında ağlayan gelin, hüzün çiçeği diye de bilinir. Bu coğrafyaya özel olan ve buradaki ters laleleri özel kılan en önemli faktörlerden biri çok dik yamaçlarda, kolay ulaşılamayan yerlerde olması. Bu biz insanlara bir mesaj niteliğinde ve ayrıca laleler, ters laleler bize çok fazla dokunmayın, doğamıza bulaşmayın, doğal hayatımızı bozmayın der gibiler. Ters laleleri ziyaret ederken, onların fotoğrafını çekerken lütfen özenli olun. Onların ev sahibi olduğunu unutmayın. Ters lalelerin evlerine zarar vermeden ziyaret edin. Afşin'de ters laleler Hurman Çayı kenarında çok dik bir yamaçta yetişiyor. Gezdiğimiz yaylalar, doğalar ve her yerden çıkan nehirler bizi çok etkiliyor. Fakat hurman kenarında, Hurman Çayı kenarında yetişen ters laleler eşi benzeri olmayan bir güzellikte. Ters laleler Afşin'imiz için çok önemli turizm değerine sahip endemik bir bitki. Türkiye'nin birçok bölgesinde ters lale var fakat biliyorsunuz ki ömrü on beş yirmi gün sürmekte olan bir bitki. Fakat Afşin'de dört beş bölgede olduğu için bu uzun bir turizm dönemini kapsamaktadır. Ters lale boyutu ve güzelliği açısından önemli bir yere sahip olduğu için yasa ile koruma altına alınmıştır. Onu zarar vermek, onu sökmek yasaktır. Afşin'imiz için kültürel bir miras olan ters laleleri ziyaret ederken lütfen çok dikkatli olalım. Ters lale sadece özel şartlarda yetişebilen endemik bir çiçektir. Her yıl Nisan ayının ikinci haftasında bu mucize gerçekleşmektedir. Ters laleler nadir ve özel bir türdür. Onları evimize götürmeye çalışmayalım. Her bitki doğal ortamında güzeldir. Lütfen hassasiyet gösterelim. Bu çiçeklere zarar vermek biyolojik çeşitliliği tahrip etmektir. Hurman çayımızın hüzün çiçeği, Afşin'imizin ağlayan gelini ters laleleri korumak, onları sevmek hepimizin görevidir. Onları yasa ve yasaklarla değil, gönül sevgilerimizle yaşatalım. Gönül bahçemizde sevgiyle yetiştirdiğimiz çiçekler bize nice bahar yaşantıları getirecektir.